Bugün ne kadar yorucu oldu değil mi? Yorucu mu? Lan daha yürümedik bile. Eşeğoğlu eşek. Eşeğoğlu eşek senin babandır lan. Aa, ne yapıyorsun sen burada? Şu velete bak, gelmiş burada ne diyor? Tamam git lan. Velet senin anandır lan. Gel ben de sana katılıyorum. Ya tamam yapmayın. Puh. Ha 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 ha. Oldu mu canım, gördünüz mü yüzünüzü? Senin ben ananı lacivert boyadım. İç oğlu iç. Oğlum ben ne alaka? Sus lan. Oh canımın değilsin, veletsinin anandır demiştim ben sana. Ho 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 ho. Şu salağa bak sen. Ha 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 ha. Ne diyorsun lan sen? Asıl sen ne diyorsun ya? Sabahtan beri öyle bir de kanka. Olur kanka. Hemen şimdi yapalım mı? Tamam kanka. Yapalım mı? Tamam kanka. Yapalım mı? Tamam kanka. <gasps> Tamam kankanı başlatma. Ay iyi ki bir tamam kanka dedik ya. Şu salaklara bak sen. Mallaş. Pişlik. Pişlik. İğrençler. Pişlik. Lan bunu mu deneyeceğim? Senaryo gereği. Tamam sus sen de. Ya ne vuruyorsun ya? Kız çık. Ne vuruyorsun lan it oğlu? Şimdi senin 15 dakika sonra. Bum. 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 Geldim kanka. Kanka öldürmedin değil mi? O elindeki çamurlar ne senin? He bir de öldürdüm bir de gömdün mü? Ne yapayım Allah Allah, ortalık yerde dursa mıydı? Bunlar yemin ederim salak. Ben burada birazcık daha durursam akıl hastanesine gideceğim.
Hay ben senin ne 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 ne. Lan. Lan nerede? Buradayım. Yakala yakala bilirsin. Gel lan buraya. Lan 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 lan. Hey, hoppa hoppa hop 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 hop. Hey hop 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 hop. Ay kendi kendimi çok kızım. Selam kanka. Lan. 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 Oğlum sen ölmemiş miydin? Oğlum sen beni öldürmemiş miydin? Hı? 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 O değil de. Sen bizim şu salağı gördün mü? Hangi salak? Şu velet olan. Hangi salak lan? Oğlum senin hafızan yok mu? Bana vurunca gitmiş olmalı. Hay ben senin. Buradayım. Lan. Lan. Sen burada ne işin var lan? Asıl sen burada ne işin var? Asıl sen burada ne işin var? Sen kimsin lan? Anan. Benim annem bu kadar küçük değil lan. Beni arıyormuş lan. Ha? Beni arıyormuş lan. Hayırdır? Sana hayırdır lan? Hayır bayılır lan. Başlarım sizin hayrınıza bayrınıza ha. Susun. Shut up. Wake up, shut up. Shut up. Artık ben işitme engelliyim. Hastaneye git. Oğlum ben niye uyuyorum? Olabilir. Doğru. Nereye gidiyorsun lan? Anne kandırdım. Lan sen uyandın mı? Oğlum sen gitmedin mi? Yo, ışınlandım. Lan ışınlanmayı bulmuşlar mı? Galiba. Lan? Lan bulmuşlar. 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 La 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 la. Oğlum siz az önce kavga etmiyor muydunuz? Yo.
Şimdi sevişiyor musun? Ha? Başlarım senin halana ha. Sen de gel. Doğrayacağım size. Oğlum bak sana şöyle bir koyarım. Osmanlı takıtını bir koydum. Hala yerden kalkamadı. Kim demiş? Anam. Hi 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 hi. Öldürdü. Abi salak öldü mü lan? Bilmiyorum. Oğlum sen ne araya kalkıyorsun? Ben ölmüyorum. Hu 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 hu. Ananın. Çocuk intihar etti la. Valla. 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 Oğlum sen ne yapıyorsun? Asıl sen ne yapıyorsun? Asıl sen ne yapıyorsun? Oğlum arkadaşlar sen değil misin lan? Yo babam. Oğlum senin baban mı var? Evet. Yemin et. Selamun aleyküm. Lan. Oğlum sen az önce intihar etmedin mi? Ben mi? Yo kardeşim etti. Oğlum senin kardeşin mi var? Evet. Yemin et. Kanka öp bir de. Kanka yıkadın ya. Selamun aleyküm. Bu ne lan? Bu ne harbiden? Bu ne? Oğlum sen nerede kalktın lan? Gel. Bu ne lan? Üstüne biri uçuyor muyuz? Aynen düştüm. Dur ben de deneyeceğim. Lan bu ne? Ana kaydırak. Hemen bu düşüyor. Selam gençler. Au! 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 Oğlum salak mısınız ya? Mallar benden korkuyor. Sen bana ne dedin lan? Sana hayır der. Hayır der. Hayır der. Hayır der. Hayır der. Tamam gitti. Selamün. Hayır der. Hayır der. Hayır der. Kanka dövdün ya. E zaten. <gasps> Oh my gosh. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Şşş, kara gergedan. O senin anandır lan. Benim anam senin anandır lan. Nasıl lan, biz kardeş miyiz? Galiba. <gasps> Dip dip. Bölüm sonu.
Ni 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 ni. Hoşça kalın. Kalmayın. Kalın. Kalmayın. Abi niye siz hoşça kalıyorsunuz da biz kalmıyoruz? Sektir lan.